Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Baran ile Dilan artık çok mutlu olsun ve Sabiha'nın sonu gelsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Fırat ile Gül ise barışsın diyorsanız beğen tuşuna basın ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran ile Dilan kampa çıktıktan sonra arabanın bozulmasıyla geceyi beraber geçirecekler. Ve Baran artık Dilan'ı ne kadar sevdiğini bir kez daha anlayacak. Dilan Gülşah'ı dolu dizgin arayıp bulmak için elinden geleni yapacak. Baran ise yeni bölümlerde babası ve Cihan'la birlik olup kendisine ihanet eden kişinin peşine düşecek. Ve ileriki bölümlerde kendilerine ihanet eden kişinin Hasan olduğu ortaya çıkacak. Ve Baran Hasan'a gereken dersi verip artık Dilan'la mutlu olabilmek için elinden geleni yapacak. Fakat Dilan Baran'la mutlu olmak istese de Sabiha olduğu sürece Baran'la mutlu olması biraz zor olacak. Ve bunun için Dilan yeni bölümlerde Gülşah'ı bulup artık Sabiha'nın kendisinden uzak durması için elinden geleni yapacak. Gül ise Derya ile Fırat'ın evlenmemesi için elinden geleni yapacak. Çünkü Derya'nın Fırat'a ihanet ettiğini biliyor. Ve Fırat en son Gül'le araları bozulduktan sonra artık ne yapacağını bilemeyecek. Ve Sabiha da Fırat'la bir anlaşma yapıp Baran'ı bitirmek için harekete geçmek isteyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.